Garanti BBVA.
Baby ne oluyor?
Baba hadi yarış.
Fehmi avans ver, yoruldum.
Keşke biri de bana avans verse.
Avans hesabım var biliyorsun. Dinle beni. Okul masrafları için gerekirse avans hesabını kullan. Taksit taksit öde. Hızlı limitle de avans hesap limitini kolayca öğren. Hemen Garanti BBVA mobil indirin, avans hesaptan yararlanın.
Garanti BBVA.
Çocuklar keyfiniz yerinde mi? Hem yüzeceğiz hem top oynayacağız.
Evet. Geldik mi?
Evet geldik.
Hani deniz?
Akdeniz'in yolu
bu topraklarda başlar.
Atatürk'ün ilk hedefiniz Akdeniz'dir emrini verdiği topraklardayız.
Onlar zaferi bize armağan eden kahramanlar. İşte buradalar.
Buradalar mı?
Burada. Eğer sen de kahramanlarımızı kalbinde yaşatırsan, bastığın yerin toprak değil, vatan olduğunu anlarsın.
İleri!
Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere büyük zaferin tüm kahramanlarına saygılarımızla.
TEB kredi kartları ne kadar iyi?
Çok iyiydiniz Borantan Bey. Otele mi?
Gönlümün götürdüğü yere.
Kebap yemeye.
Benim kart hangi restoranda indirim veriyordu ya?
Sushi! Sushi yiyelim mi? Borantan Bey, sushi yiyelim mi? Çok güzel. Sushi.
Evet. Yok mu bir döner odun ateşi?
Döner. Şimdi bulurum indirimli bir şey. İndirimli restoran arama boşuna. Bu kartla indirim her restoranda. Hadi hadi kebaba.
Vay be. TEB kredi kartları ne kadar iyi.
Her restoranda indirim sunacak kadar iyi. Hemen siz de cepte TEB'i indirin. TEB Infinite kredi kartıyla tanışın.
O kadar iyi ki TEB.
Bu devirde tek bankayla çalışılmaz. Hesapta bütün bankalar senin.
Hesap basit, hesap basit.
Hesap.com'a gir, bankaların kredi, kredi kartı ve mevduat fırsatlarını karşılaştır. Hesapta en avantajlılarına başvur.
Hesap basit, hesap basit.
Aracına gelen teklifler yükseldikçe Metin Bey de çok yükseldi. Otobüste aracını satmak üzere ve sattı. En yüksek teklife sattı. Sizin de aracınızı Otobit'te açık arttırmaya çıkaralım. Aynı gün en yüksek teklife satalım. Paranızı hemen hesabınıza yatıralım.
Bir de böyle
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Hızımıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıdan. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Bu oyun dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarıdan et.
Ne kadar siyah, o kadar beyaz.
Oo Mert'cim gel. Head and Shoulders'ın burada.
Head and Shoulders mı? Kepeğin olduğunu bilmiyordum.
Yok zaten. Bu kadar parlak, yumuşak saçlar.
Kullandığım bir şey daha olmalı.
Yok. Zaten ikisi bir arada. Yeni Head and Shoulders ikisi bir arada. Head and Shoulders, %100'e varan kepek korumasıyla parlak ve ekstra yumuşak saçlar.
Seni görünce benim hep güler yüzüm ol. İnanma bebeğim ona buna sen sakın.
Oh, very delicious.
Dimes Cool Lime Mix.
Göründüğünden daha fazlası.
Türkiye'nin 45 yıllık eğitim markası Final Dergisi. Final AI yapay zeka asistanıyla yeni döneme hazır. Finalle kazanacaksınız.
Ah, ne kadar da motive. Bakalım tezini bitirebilecek mi? Ha, Nescafe üçü bir arada. Zengin kahve tadı ve yumuşacık köpüğün muhteşem uyumu. Tam gaz gidiyor.
Tezini yazdırmayı başardı. Adamım benim.
Bakıyorum kendimize gelmişiz. Nescafe üçü bir arada.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Veliaht 11 Eylül Perşembe Show TV'de.
100 oktan garantisi Aygaz istasyonlarında sizi bekliyor.
Çarpıcı kokunla meydan oku. Blade.
Bambi ile okula dönmek çok rahat. Bambi'den tek kişilik yatak alan herkese Dozi uyku seti hediye. Toplam 4 parça set, 2 renk seçeneğiyle Bambi'den hediye.
Bambim var benim.
Ah, ne kadar da motive. Bakalım tezini bitirebilecek mi? Ha, Nescafe üçü bir arada. Zengin kahve tadı ve yumuşacık köpüğün muhteşem uyumu. Tam gaz gidiyor.
Tezini yazdırmayı başardı. Adamım benim.
Bakıyorum kendimize gelmişiz. Nescafe üçü bir arada.
Pırlanta yüzükler, altın bileklikler, kolyeler, küpeler. Artık kullanmasak da kıymetini bilmeli, değil mi?
Tabii ki Esra Hanım. Biz kıymetini biliyoruz.
Kullanmadığınız takılarınızı markası ne olursa olsun D-Diamond'a getirin, en iyi fiyata dilediğiniz D-Diamond'la değiştirin. D-Diamond, kıymetini bilenlere.
Pınar İçecek'le her anın keyifli geçecek.
Türkiye'nin 45 yıllık eğitim markası Final Dergisi. Final AI yapay zeka asistanıyla yeni döneme hazır. Finalle kazanacaksınız.
Pınar İçecek'le her anın keyifli geçecek.
En iyi performansa ulaşmak için tüm vücudunu en iyisiyle hazırlaman gerekir. Bu yüzden bizim için en iyi ağız bakım rutini Oral-B iO şarjlı diş fırçası ve Oral-B diş macunu. Daha güçlü ve beyaz dişler için sen de şampiyon gibi fırçala. Oral-B'nin yıllardır triatlona kattığı güç 30-31 Ağustos'ta İstanbul'da düzenlenen Asya ve Avrupa Triatlon Şampiyonası'nda. Şampiyonların tercihi Oral-B.
Pınar İçecek'le her anın keyifli geçecek.
Yeni müfredata göre hazırlanmış yardımcı ders kitabı ve soru bankaları Zafer Yayınları'nda.
Pınar İçecek'le her anın keyifli geçecek.
Yeni müfredata göre hazırlanmış yardımcı ders kitabı ve soru bankaları Zafer Yayınları'nda.
Pınar İçecek'le her anın keyifli geçecek.
Tatlım, bu son buluşmamız. Ayrılmamız lazım.
Ne? Yoksa hayatında başka bir fıstık mı var?
Fıstık yok. Maç var.
Amigo!
Kapış kapış gidecek Amigo fıstık sadece Şok ve Cepte Şok'ta. Amigo'yu aç, eğlenceyi başlat.
Nescafe Express modunu aç, kazanma şansını yakala. 3 adet yeni Mini Cooper 5 kapı ve 75 adet PlayStation 5 kazanma şansı seni bekliyor. Açma halkalarındaki şifreleri ne app'e gir, çekilişe katıl.
Mücadele üst seviyede. Atmosfer şahane. Takım çok iyi. Maç heyecanı iyi bir yemeği hak eder. Kocaman tabakları ve enfes lezzetleriyle iyi yemek arayanların adresi.
Tavuk dünyası iyi yemek. Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Veliaht 11 Eylül Perşembe Show TV'de.
Ne kadar da motive. Bakalım tezini bitirebilecek mi? Ha, Nescafe üçü bir arada. Zengin kahve tadı ve yumuşacık köpüğün muhteşem uyumu. Tam gaz gidiyor.
Tezini yazdırmayı başardı. Adamım benim.
Bakıyorum kendimize gelmişiz. Nescafe üçü bir arada.
Türkiye'nin 45 yıllık eğitim markası Final Dergisi. Final AI yapay zeka asistanıyla yeni döneme hazır. Finalle kazanacaksınız.
Nescafe Express modunu aç, kazanma şansını yakala. 3 adet yeni Mini Cooper 5 kapı ve 75 adet PlayStation 5 kazanma şansı seni bekliyor. Açma halkalarındaki şifreleri ne app'e gir, çekilişe katıl.
Bambi ile okula dönmek çok rahat. Bambi'den tek kişilik yatak alan herkese Dozi uyku seti hediye.
Bambim var benim.
Bazıları planlarını erteler, bazıları harekete geçer. Tıpkı Sinpaş Yapı Tasarruf Sandığı'nın faizsiz finansmanıyla Türkiye'nin her yerinden ev ya da araba sahibi olan on binlerce kişi gibi. Bankasız, kredisiz, faizsiz, kişiye özel ödeme planlarıyla kim evi ya da arabası olsun istemez ki? Sen yeter ki iste. Kısaca Sinpaş YTS.
Gong nedir?
Gerçeküstü oluşumları normalleştirmiş gümbürtüdür.
Nasıl yani?
Her şey Big Gong'la başladı. Öyle patladı, öyle patladı ki önü alınamadı. Tek çözüm sıkıştırmaktı.
Biz de öyle yaptık. Patlattık, sıkıştırdık. Eti Gong. Gayet orijinal, nadide güzellik.
Doyanın kankası, doymayanın abisi, Doymak Bey.
Yiğitlerim! Çok yükseldim be. Biz ki başarıya hep açtık. Bu uğurda ne popkekler açtık.
Uzatmasak mı artık?
Vakit doymak vaktidir.
Doyana da popkek, doymayana popkek, popkek.
İhtiyaçlar için durmadan hesap kitap yapıyorsan şimdi burayı bir dinle.
Hesap basit, hesap basit.
Hesap.com'a gir, bankaların %0 faizli 90 bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Hesap basit, hesap basit.
Olmaz ki öyle şey canım. Mümkün değil.
Peki bir biskrem versem?
Su gibisin, su gibisin, akıp gider zaman sen. Bir biskrem versen.
45 dakikada 3-0. Oğlum sen gol kralı mısın, var kralı mısın karar ver. Ne vurduysan vardan döndü ya.
Hoca sorun var değil, bizde eksik başka.
Ha şunu bileydin. Sizde pres yok, kontratak yok.
Hoca haksızlık yapıyorsun. Asıl onlar değil, kanatlar yok. Kanatlarımız olmayınca gol de yok.
Ne diyorsun ya?
Hoca bize kanat lazım.
O zaman bam bam bam. İkinci yarıdan önce Red Bull içiyoruz.
Niye ki?
Evladım Red Bull kanatlandırır.
Siz ne isterseniz o, Petrol Ofisi.
Çocuklar. En yakın petrol ofisi nerede? İlayda biraz acıktık mı sanki, bir şeyler mi yesek?
Çok iyi olur. Merhaba. Petrol ofisine nasıl gideriz?
Kahve?
Sen ısmarlarsan olur. Gençler, en yakın petrol ofisi nerede? Ne oldu gençler? Hedef mi şaştı?
Olur mu Yusuf abi? Burada her yol petrol ofisine çıkıyor.
BP'nin Türkiye istasyonlarını devralan Petrol Ofisi açık ara en yaygın istasyon ağıyla siz nerede istiyorsanız orada.
Siz ne isterseniz o Petrol Ofisi, Petrol Ofisi.
Kimmiş bu? Timur denen çocuk öğrenebildin mi bir şey?
Çocuğun en büyük derdi ailesi abi. Tıpkı senin gibi. Namuslu, dürüst. Bir tek kusuru var. Deli fişek.
Her ne olursa olsun çocukluğum burası benim.
Dur dur!
Ne demişler? Çocuklar babalarının günahlarını çekerlermiş.
Beni affet oğlum. Zafer gelecek çok yakında.
Veliaht 11 Eylül Perşembe Show TV'de.